Vallahi atladılar.
Abo.
Beybalat'a ne diyorsun?
Ben hemen kaçtım kanka.
Camda lan. Tahir hangi camda?
<laughs> Değişik. Bomba var mı Emre? Hı? Yavşak. Bir tane kaldı orada.
Adamın canı çok az kaldı lan.
Gel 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 abi.
Geldim. Geliyorum. Geldim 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 geldim.
Sür abi, sür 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 sür.
Oğlum niye hep bana bırakıyorsunuz bu arabayı?
Gir ya.
Adam kaya taşın orada bak. Taşın orada solda. Sıkıyor bak. Şeyi geliyor. Tepeye doğru çıkayım mı? Arkalayak mı onu?
Olur.
Böyle oyun oynanır ya. Arkalayak bakayım. Ölü yok mu kalıyor mu? Şuraya duruyorum beyler. Şuraya tam buraya. Allah da bizim belamızı versin.
Ne oldu?
Lazım bu adam.
Vuramadık o adamı. E çıkacaksın kardeş.
Evdekilerle mi savaşıyor bu?
Yok ya şura şura. Bak makladım. Taşın orada.
Şu kaya.
Onu gördüm de bu evdekilerle mi savaşıyor? Ona bombayı kim attı?
Kayadaki
Ben attım.
Kankam o zaman. Bak araba geliyor.
ne koydum oğlum. Tamam kaya.
Ne yaptı bu ya?
Orada orada.
Kayadaki hala işaret.
Nereden sıkıyor?
Aynı şeyi bir daha yapsana be.
Araba geliyor.
Beyler 8'i varsa alsana.
Lan bize sıkmayın.
Alan geldi. Kompalını sana abi, flash hider falan.
Flash hider uzatılmış var bende.
Flash hider al abi. Arabayı salmayalım ya. Nerede bizim araba?
Arabayı tut, arabayı tut. Araba önemli.
Aynen.
Beyler Gatka tarafından girmiyoruz. Tam şuradan şöyle yarıyoruz buraya.
Emre aşağı gelmen lazım değil mi?
Aşağı mı geleyim?
Evet, oraya nasıl çıkacağız Emre?
Gelelim madem.
Oradan mı oynayak?
Yo yo. Hedef oluruz.
Beyler bana yol çizin lan. Burası mantıklı mı?
Abi dön geri şuradan git. Dörtten git. Yo lan öbür taraftan.
Ya şu çukurda takılırız ya.
Neyse dur. Şuradan gidelim. Bu evlerde adam olur.
Evlere kafa at abi. At ya kafa at ya. Ne gele gele.
Burada durak da arabamızı patlatmasınlar.
O kadar yüksekten gidip de şey yapıyor.
Aşağıdan arabalar geçiyor.
Orası kaç metre ya? Neresi orası abi? Adamlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Adamlar durdu 195'e.
Simon önündeki traktörün arkasında var bir tane.
Şu eve basalım ya sağdaki eve, ne diyorsunuz? He? İki kişi.
Lan oğlum
Yürüyerek basabiliriz orayı.
Aynen aynen. Sonra karşıya nasıl geçeriz bilmiyorum.
Aynen. Yo yo, safe'de kalırız zaten. Beyler şimdi ateş etmeyi keselim.
nereye gidiyorsun?
Alt eve basacağız.
Şu önümüzdeki evlere. Ama hiç mantıklı değil ya. Şu karşı evlere basak mı beyler ya?
Abi ora full dolu ya.
Şu aradan oynayamaz mıyız ya? Hiç şey yok mu anasını satayım? Ağaç maaç yok mu kaya?
Şurada da drop var anasını satayım.
Gördün mü abi açıkta bak.
Nere?
Ya açık açık drop var.
Yön söyle.
Sol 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 ev. Arkaya kaçtı.
Mavinin arkasında mı?
Mavinin arkası.
Sizin sol aşağınızdaki mavinin.
Bence bitsin ya.
Aynen aynen.
Mehmet gelin hadi buraya.
Biz geliyoruz adam.
Hayır.
Baktınız mı? Bak.
Abo, bir araba da karşıdan geliyor. Kafa atıyorlar buraya.
Gelsin abi.
Buraya kafa atıyorlar.
Oo! Lan Mehmet Bey ne yapıyorsunuz efendim?
Arabadakini mi vurdun?
Aha, aha, aynen aynen.
Ha? Durdu bunlar buraya.
Çok iyi.
Beni kim vuruyor lan?
Burayı bitirdim.
Önümüzdeki ev var.
Tamam.
Bir kişi abi o ya.
Şurayı ne yaptınız?
Duruyor abi.
Bitirdim bitirdim arabadakilerini Mehmet.
Şura var abi, önümüz var.
Tamam oraya. Flash atacağım, flash atacağım. Tamam sakin olun. Bizde. Komp var burada. Oha 20 tane boostum var.
Beyler
Atla.
Şu gördünüz mü?
bak gördüm. Gördüm de çok şeydesin. Kafana yiyeceksin şimdi benden mermi.
İyi de benim baktığım yerden niye bakmıyor? Çok iyi vuruyor.
Oğlum oradan çok kan fışkırdı lan baya. Tabii.
Beyler gitmemiz gerekiyor.
Aynen.
Aynen. Sollu sollu sollu. Arabamız yok değil mi? Burada arabalar var mı?
Yok. Yok.
Motor vardı iki tane.
Orada
Tepeden oynuyorum ben.
10 kişi var da 4'ü biz de hadi diyelim.
Bizi de alsaydın Tahir.
Arabayı alıp geleceğim.
Hayır nasıl yedin sen?
bizi gidip vuramıyorlar. Motorlu Tahir'e vurdular ama.
Kimi vurdu? Beni vurmadı oğlum.
Sen niye canın az oğlum o zaman?
Alanın içine girdim.
Kanka sollu geliyorlar, haberiniz olsun.
Bize sollu gidelim.
Onlar da geliyorlar.
Bence öne doğru oynayın onlara doğru. Şeyleri alalım, balyaları. Ne diyorsunuz beyler? Onlar flashtayken.
Ben öldüm mü?
Smoke
Kendimi öldürmeyeyim lütfen.
Öldün öldün.
Ha, iyi kurtardım.
Hayır.
Bir tanesini gördüm arabanın arkasında.
Solumuzda var bizim.
7 7 bayağı yedi o.
Şu şeyin arkası.
Lan biri bana sıkıyor ya.
Soldan sıkıyorlar acı.
Kanka şu arabanın arkasında iki kişiler.
Aynen.
Gördüm gördüm adamları.
Bir mark.
Solumuz var ha.
Onu bir göremedim. Onu görsem ben de onu arıyorum zaten sabahtan beri. Gördüm.
Gördüm, ben de gördüm.
Abi beyefendi o mermiyi nasıl yemiyorsunuz acaba? Şu taşta ya biri.
Arabanın arkasındaki ne oldu?
Orada. Da o son hareketini yaptı.
O anan avradını ya.
Son hareketini yaptı kankam. Sen gel. Arabanın arkasında gene onun biraz solunda kamuflajlı birisi var. Dikkat et.
Driver'a gideyim mi?
Drive'a
Oraya biri gitti. Dikkat et. Oraya biri gitti.
beni belli etme. Tahir. Direkt öldü mü Tahir?
3 öldü abi.
Evet. Smoke yolu. Ağaç. Bir tane kaldı ya.
Çok iyi be. İşte bu be.
Yep.
Çok güzeldi.
Ha bedava var. Geçenki olan değil mi lan bu?
Ha? Evet. Kaçan bizden kaç. Kaç kill var?
<coughs> 4.
5.
3.
5'te bende. Güzel oyundu ya.
Nice.
He, 10 numaraydı.